Tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Real Racing'in en son verdiği arabayla yarışıyoruz. Aston Martin DBR1-2. İsmi çok sinir. Laguna Seca'da yarışıyoruz. Evet, arabayı biraz önce aldım. Yine birçok saçma sapan yarışı tamamlamak gerekiyordu almak için. Motorunu fullledim. Onun dışındaki işte fren ve yol tutuşu full değil maalesef. Çok fazla para istiyordu. Ben de değmeyeceğini düşündüğüm için harcamadım bu arabaya. Evet, hızlanması gayet güzel. 650 beygir bir araba. Yol tutuşu gördüğünüz gibi harika, kayıyorum. <laughs> Çünkü maalesef full değil. Yani hiç oynayacağım tarzda bir araba değil aslında. Dizaynı falan da beğenmedim ama işte siz görün diye aldım, videosunu çekiyorum. Değerinizi bilin dermişim. Evet, 10 tur atacağız. Turlar öyle çok uzun değil. O yüzden bu pisti seçtim. Daha doğrusu zaten arabanın şu ana kadar bütün pistlerini açamadım. Çünkü hakikaten çok yeni aldım arabayı. Bakalım ne yapacağız. 10.yüz şu anda. İkinci turdayız. Bu bol virajlar olan bir pist gördüğünüz gibi. Benim pek tercih ettiğim bir pist değil aslında. Çünkü düzlükleri de çok fazla değil. Ama işte burada oynuyoruz. Evet, yeni abonelerimize hoş geldin diyorum arkadaşlar. Mevcut abonelerimiz her zaman olduğu gibi yine çok teşekkür ediyorum. Eksik olmayın. Bizimle kaldığınız için. Evet, bir tane daha geçtik. Yedinciliğe çıktık. Büyük ihtimalle bu yarışı alacağız. Bana öyle geliyor. Gördüğünüz gibi tatlı tatlı vuruşuyoruz arabalarla. Evet, 3. tura geldik. Altıncılığımızı koruyoruz. Biraz ciddiye almak lazım. Gerçi daha var ama mesela şurada şunu bir küçük çamurla beşinciliğe çıkabiliriz. Evet, güzel yorumlarınız için yine çok teşekkür ederim arkadaşlar. Eksik olmayın. Devamını bekliyorum. Evet, Hodovu peşindeyim.
Şimdi bu virajda biraz daha yaklaşıp şurada bir geçelim bunu da. Bir dördüncülüğe çıkalım artık. Bak nasıl vuruyor bana. Ah o da ah. Evet, önümüzde Miles var. Miles of Man. Bunu da bir sonraki herhalde virajda geçerim. Evet, dördüncü tura girdik. Seni de şurada bir hafifçe geçeyim çaktırmadan. Sırada Darkness var. Evet, güzel, dördüncü turun ortalarında üçüncülüğe çıktık. Hadi bakalım Darkness'cığım. Peşindeyim. Evet, Aston Martin'in dediğim gibi arabaları genelde çok iyi olur. Ama bu arabayı nedense hiç beğenmedim. Kanım ısınmadı. Gerçi adamlar tabii pistte yarışmak için yapmışlar. Yani biz beğenelim diye yapmamışlar açıkçası ama ne bileyim. Evet, ikinciliğe çıktık. Biraz arabanın içine girelim. Gördüğünüz gibi full elektronik her şey. Sağdan direksiyon. Evet, tur bindirmeler başladı. Oo, ben yine <laughs> kendimi dışarıda buldum. Hop, biri daha geçti beni. Neyse, çıkalım şuradan, hiç sevmiyorum biliyorsunuz. Evet, 5. turdayız. Oh. Güzel bir dokunuşla. Evet Darkness, sen benim önüme geçtin. Şimdi ben senin önüne geçeceğim. Çık bakayım şuradan. Bakar mısınız? Nasıl vuruyor arkadaşlar? Neyse, asaletimizi koruyup biz ona vurmuyoruz. Çamur yapmıyoruz. Evet, 6. tura giriyoruz. Rattle'cığım, önüne birisi çıktı, mecburen yavaşlayacaksın şimdi.
Tabii bu arabada da herhangi bir modifikasyon yapamıyoruz. Bayrak koyamıyoruz, renk değiştiremiyoruz. Oo. Yine üçüncülüğe düştüm. Hay Allah'ım yarabbim. Dolayısıyla orijinal rengiyle yarışmak zorunda kaldık. Ya bir de pist de çok uzun yani. Nedir 10 tur yani? Ne oluyoruz? 10 tur. Hadi bakayım. Rattle'cığım seni burada harcayacağım gibime geliyor. Şöyle bir açıktan alıp evet. Birinciliği aldık arkadaşlar. 7. turda aldık birinciliği. Çok güzel gidiyoruz. Haydi bakalım. Arkadan geliyorlar. Umarım yarışlar hoşunuza gidiyordur arkadaşlar. Her gün yeni bir arabayla yarışmaya çalışıyorum. Allah. Oo, kötü oldu. Bu pistte de tabii bak Rattle hemen geçti beni. Şimdi ben onu bir daha geçeceğim. <laughs> Bu pistte de evet çayır çimen yok maalesef. Taş toprak gidiyoruz. Onun için pistten çıkmak pek keyifli olmuyor. Fakat Rattle bayağı iyi geliyor arkadan arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hiç acıması yok. Evet, 8. tura girdik. Bir dakikada, 1 dakika 10 saniye gibi turu tamamlıyoruz. Demek ki 2 dakika sonra yarışımız bitecek. Şimdi bu arkadaşı da bir sollayalım bakalım. Bu da tur bindirdiklerimizden. Gel bakayım sen kardeşim şöyle. Ne kadar temiz geçiyorum arkadaşlar, görüyorsunuz. Rattlesnake'cim sana bayağı fark attım.
Zeppelin'imiz süzülüyor. Evet, bir kurban daha geldi önümüze. Hadi bakalım, sana da bir fark atalım şöyle. Fark nedir ya? Fark atmak nedir Allah'ını seversen. Uyuyacağım vallahi, acayip sıkıldım. Hem arabadan sıkıldım hem pistten sıkıldım. Evet, bir an önce şu son tura da girelim, bitsin. Şiştim arkadaşlar. <laughs> Ay Allah'ım, Real Racing ya. Senin verdiğin arabaya bir de öyle paralar istiyor ki bunu fulllemek için inanamazsınız. Şaka gibi. O yüzden ben sadece motorunu fullledim. Aslında ona bile gerek yokmuş ama tabii fulllemediğiniz zaman PR arabanın artmıyor. PR'ı artmadığı zaman da yani bu pistlerde yarışamıyorsunuz. Onun için mecburen fullüyoruz. Alırken de zaten bayağı modifikasyon yapmanız gerekiyor. Yoksa o eleme turları diyeyim ya da eleme yarışları diyeyim, onları geçemiyorsunuz. O zaman da arabayı alamıyorsunuz zaten. Evet. Şükür. Aa, daha bir tur daha varmış. Hay Allah. Ben bitti zannettim. Oo, hadi bakalım son tura girdik. Hay Allah ya, bu sürpriz tur çıktı. Evet, o zaman birkaç araba daha geçelim. Şunları şöyle hafif taş toprak yaptık. Evet. Az kaldı arkadaşlar. Bir tane daha geçelim bari. Çıkın bakayım. Bir tane daha geçebilecek miyiz? Bunu da geçer miyiz acaba yarış bitene kadar? Çok az kaldı. Şu son virajda geçeyim. Geçmedik olmaz. Evet arkadaşlar, nihayet bitirdik. Oh. Hadi geçmiş olsun hepimize. 11 dakika 36 saniye sürdü. Güzel bir fame aldık. Ün puanı aldık. Evet, gördüğünüz gibi daha pilotumuz bile full değildi. 78 binde para aldık. Günlük para alma limitimiz de doldu böylece. Evet, bir lokmacık çıkışı seyredelim. Sonra keseceğim.
Beğenmedik seni Aston'cum. Evet, şuradan bir drone'a geçelim varsa eğer. Kokpite girmiştik. Bakalım drone görüntüsü verecek mi bize? Her zamanki gibi lastik. Evet, çok kısa bir drone verdi. Hadi bakalım. Güzel bir drone ver, sonra da çıkalım bitirelim yarışı. Evet. O piste baka tam geçerken lastiğe geldi yine ya. Bu Real Racing beni gerçekten hasta ediyor. Hay Allah'ım ya. Evet arkadaşlar, Real Racing'in verdiği en son arabayı gördük. 650 beygirde Aston Martin. Evet, güzel bir drone görüyorsunuz. Evet, çıkalım buradan. Ne yapmışız bakalım. 11 dakika 36 saniyede biz bitirmişiz. 11.55'te Darkness ikinci olmuş. İyi olmuş. Evet arkadaşlar, bir yarış daha bitirdik. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki yarışta görüşmek ümidiyle. Sevgi ve saygıyla.